Selam, ben Ercan Öztürk. Bugün kamp tüpü dolumunu yapacağız. Elimizde bir adet boş kamp tüpü var. Çakmak gazı aldık. Toptancısını bulursanız sizin için daha uygun olur. Ve işte çakmak gazını tüpe basacağız ve kullanmaya devam edeceğiz. Yaklaşık dört seneden beri ben bu şekilde kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bundan sonra da yaşamayız inşallah. Şimdi ayrı bir aparata ihtiyacımız yok. Bunu buradan söküyoruz. Evet, dibinden sökmüyoruz. Üstündeki musluk kalıyor. Bunu buradan bu şekilde söktükten sonra şu memeyi de çıkartıyoruz. Evet, vanayla dolum yapacağız. Şimdi önemli olan havasını almak. Bakın hava kaçırıyor zaten. Çalışıyor. Bunu alıyoruz. Hafif ucunu yan bir şekilde kesiyoruz. Çok hafif. Köşeyi kopartıyoruz buradan. Evet, bu kadar yetiyor. Bunu takıyoruz. Bu şekilde. Bakın, görüyor musunuz? Evet, şu anda sesi duyuyorsunuzdur. İçine basıyor. Şu anda çakmak gazındaki, yani çakmak tüpündeki aşağıya dolum oluyor. Ses kesildikten sonra vanayı kapatıyoruz. Bu şekilde dışarı hava kaçağı olmuyor. Daha verimli oluyor. Sibop bozulma riski yok aşağıda. Bakın ses kesildi. Azaldı. Evet, şu anda kapatıyoruz. Bunu buradan çıkartıyoruz tekrar. Şimdi az bir şey havasını alıyoruz. Bakın. Çok hafif açıyoruz. Evet. Yine dolmaya başladı. Yine kapatıyoruz. Hafif havasını alıyoruz.
Evet, bitti zaten bu. Hafif havasını alıyoruz yine. Diğerini açıyoruz. Bu kesilmediği takdirde kamp tüpünün içindeki, yani vananın oradaki delik hafif yandadır. Yanda olduğu için gazı veremiyoruz. Bakın yine başladı dolmaya. Bu vanayı sök tak sök tak aşağıdan sibop, yani valf bozulabiliyor. Onun için böyle bir yöntem buldum. Bu şekilde daha iyi oluyor. Evet, havasını alıyoruz. Evet, bakın yine doluyor. Evet, azaldı. Kapatıyoruz. Bunu çıkarıyoruz. Havasını alıyoruz. Aynı çakmaklardaki gibi. Çakmağı da tam dolum yapabilmek için havasını almanız gerekiyor. Sibop'a biliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde. Evet, bak bitti. Bu tüp bitti. Üçüncüyü alıyoruz. Hafif ucunu yine kesiyoruz. Bunu takıyoruz. Az daha havasını alıyoruz.
Bakın ses azaldı. Vanayı kapatıyoruz. Havasını alıyoruz yine. Bakın ses kesildi. Başı, basınç eşitlendi. Evet. Havasını alıyoruz. Bu dolum sırasında e, sıklıkla hava aldığınız zaman bu üste yaklaştığı anlamına gelmektedir. Bakın şu anda bu ses bu üstteki tüpün bittiğini haber verir. Ve boş. Dördüncü tüpü alıyoruz. Ve benden size tavsiye, bu tüpleri uzun süreli kullanacaksanız dışarıdan darbe almasını engellemek için bu şekilde bir kumaştan, işte bu bir çorap olabilir. Çorabı ortadan kesip kenarlarını kaçırmaması için bu şekilde bir koruyucu malzeme yapabilirsiniz. Bakayım, biraz daha var.
Tahmini üç buçuk tüp falan alıyor. Bu dört yüz elli gramlık olan. Bu şekilde sıklaştığı zaman yukarı, yani doluma yaklaşmışız demektir. Ben bu tüplerin e, toptancısını buldum. Toptancısında on iki adeti kırk T L'ye satılıyor. Siz de o şekilde bir toptancı bulursanız daha uyguna doldurabilirsiniz. Bakın dördüncüyü de yedi. Evet, bu da bitti. Ve hemen hemen buraya kadar doldu. Evet, dolumumuzu gerçekleştirdik. Şu anda tüpün geri kalan işte var, e, vananın üst tarafını topluyoruz. Buradaki memeyi takıyoruz. Fazla sıkmanıza gerek yok. Evet, bunu taktık. Bunu taktık. Bunları dışa doğru açıyoruz. Bu çoğu tüpte geçerli. Yani e, bende birkaç çeşit daha var. Onları da bu şekilde dolduruyorum. Ve daha düşük maliyetli oluyor. Evet. Deneyelim. Evet, hayırlı olsun. Evet. Şu anda dolumu gerçekleştirdik. dört adet iki yüz yetmiş gramlık gaz aldı. Evet, bakın. Yanması gayet iyi. Bu da bizim işimizi görüyor. Ben genellikle yazın kamp yapıyorum motosikletle. Onun için fazla para vermenize gerek yok.
Ve de benden size tavsiye, eğer bu şekilde bir ocak kullanacaksanız mutlaka şu rüzgar separatöründen alın. Çünkü daha verimli ve daha az enerji harcamasını sağlıyor. Rüzgarı önlüyor ve sıcağı dışarı kaçırmıyor. Daha çabuk kaynamasını ya da daha çabuk pişirmesini sağlıyor. Rüzgarda sönmesini engelliyor. Tavsiyem bu şekilde bir rüzgar koruyucu alın.